Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeni oyunla karşınızdayız. Bu oyunu bilmeyen yoktur herhalde. Tabi sadece tahmin ediyorum. GTA Vice City oyunumuzun ismi. Neden bilmeyen yoktur? Çünkü yani oyun Rockstar Games'in klasik oyunlarından. Yani hep çok oynanan oyunlarından. GTA Vice City benim için, ben GTA Vice'ye hayrandım küçüklüğümde, onu söyleyeyim. Çocukluğum hep bunlarla geçti. GTA Vice City oynarken annemden babamdan para alırdım. Kaçardım, giderdim internet kafeye. Oynardım GTA Vice City. İşte bugün buna başlayacağız. GTA Vice City. Ama indirdim de oyunu. Bu ses paketi yok ya bunda. O kötü oldu benim için. Yani oyunda ses çıkmayacak. Bu internette falan aradım ben, bulamadım. Ondan yok yani ses paketi. Sıçtık yani, o farklı bir konu da. İşte bu GTA Vice'ye başlayacağız. Sonra bunu siteye atmayı düşünüyorum. İzlersiniz oradan. YouTube'a atmayacağım. Çünkü YouTube'da 3 saat yükleniyor. Ona zaten atmayacağım zaten. Face'e atacağım da Face de kabul etmiyor, boyutu çok yüksek olduğu için. Bundan kaç tane video çektim. Hiçbirini almadı. Hiçbirini. Ama videonun boyutunu küçültmeye çalışacağım. Olursa olacak, olmazsa ne oldu? Sıçtık işte biz. Hani sıçtık yani. O. Tamam. Oyunu bitireceğim. Evet. Oyunun şeyini getireceğim. Bitirmeye çalışacağım tabii. Videolar kısa olacak. Videolar kısa olacak. Öyle bir gerçek var. Videolar kısa olacak ama çok olacak. Kısa olacak ama çok olacak. Oyunumuza başlıyoruz. Evet. Videolar kısa olacak ama çok video olacak. Evet. Buraları geçeyim mi bilmiyorum. İzler misiniz ki buraları? Ses de yok zaten. Hiçbir şey anlamıyorum. Allah Allah. Şimdi ben size söyleyeyim diyeceğim adamların söylediklerini. O zaman şey olmayacak. Allah, mikrofon düştü, bir dakika. Heh, tamam, pardon. Pardon, çok pardon. Mikrofon düştü kulağımdan.
Ay hadi. Arkadaşlar geçeyim ya ben buraları geçiyorum ya. Yani uzatmaya gerek yok. Geçtim yani. Kafama kanser çıkarıp <laughs> git biraz uyu. Tabii. Bir sürü şey indirdim. Video çekme programı. Bazıları kastı hep ya. Nedense. Evet başlıyoruz bakalım. Ayarları. Ben ayarlarını yapmıştım daha önce. Evet. Arabayı alalım. Şimdi pembe yere gidiyorum hemen. Çabucak. Ya bak şimdi ya. Dakika bir gol bir yaptık. Görüyor musunuz? Arabanın içine ettik ya. Üf, paramız da yok. Ya ne yükleniyorsun? He, yükleniyor ya. Oyunu daha yeni indirdim. Ondan olabilir. Uhu. Ya alışamadım. Bir dakika. Bu GTA San Andreas gibi değil ki. Ya da GTA 4'lük. Ya geçmişim. Size konuşacağım diye var ya geçmişim ben şimdi burası. Bana niye söylemiyorsunuz? Bu yürümüyor değil mi? Neyse. Okyanus manzarası. Aa ne güzel. Okyanus manzarası gerçekten ama. Okyanus manzarası otel. GTA Vice City'nin bir yazılarını seviyorum. Bir de mekanlarını. GTA San Andreas gibi değil yani. Hadi bakalım görevimize gittik. Daldık hemen göreve lan. Eski bir dost. Geçtim arkadaşlar burayı. Hadi hadi. Hadi yavrum. Woohoo. Aa, ya bu şey oldu. Ver onu. On versene. Bak kaçtı lan. Neyse. O güzel değil. Ama ver ya şimdi. Arabayla kim uğraşacak? Ben hep çarparım. Hadi go go go. Ya of ya anan anan tamam mı anan bacın bacon. Ya bu ne ya of ya seni dövmem lazım. Seni dövmem lazım. Anan anan. Ah. Ah cömert. GTA San Andreas'te var bu arada. Sen ne yap? Amacın ne? Ya beni döveceğini şey yapıyorsun zannediyorsun. Porsche 911. Ana bilmiyordum bak onu. Porsche. Arabanın içine etmek de bu araba güzelmiş. Bu arabayı alacağım ben. Ay. Oho, wow. Sıyırdı. Şuraya park edelim. Kapat. Ya ne yapacaksın sen? Bana tip tip bakıyorlar. Gıcık oluyorum. Ah. Parti. Herhalde hatırladığım kadarıyla. Ya bu oyunu oynamayalı çok uzun zaman oldu.
Vuralım mı bir tane? Bir tane vuralım hadi. Boş ver ya şimdi. Ama bir tane vurmazsak olmaz. Kaç kaç kaç, biz yapmadık polis amca. Kaç kaç. Neyse. Bu oyunu oynamayalı çok uzun zaman oldu. Baya baya oldu. Yani oyunu artık zor hatırlıyorum. 3-4 sene oldu yani. Bu yollar niye kayboldu ben onu anlamadım. Bak şimdi oyun gıcıklık yapıyor. Yollar niye kayboldu? Sen niye kayboluyorsun şimdi? Yol. Bu ne? Ya of acı ya. Şu arabalar var ya, GTA Vice City'de parçalanıyor ya, hiç güzel hoş durmuyor. GTA San Andreas'te daha güzel. Ya arabalar parçalanınca daha şey duruyor. Buna göre daha iyi. Neyse. Biz de motor alacağız herhalde burada. Burada motor geliyordu, evet. Biz de motor al diyeceğim ama motoru almayacağım. Bu araba daha güzel. Zaten arabanın içine ettik. Ben adamın motorunu şey yapıyorum. Da adamın motoru yok. Neyse salla. Şurada motor olacaktı. Ama çok motor kelimesi söyledik biz. Ha, ben çok şey yapardım. Buradan uçardım böyle. Daha en geri giderdim. Basardım böyle diye. Ama orada çelik yelek varmış. Hadi. Oley, başardık. 55 dolar kazandık. Adamsın. Nereden? Ha, şuradan ileriden gidebiliriz. Ama oyunun bir de sesi olsa daha güzel olurdu ya. Ben böyle çarpıyorum ya. Bilgisayara kafa atmak istiyorum. Bu araba güzelmiş valla. Bunu çok güzel kullandım. Hadi dur. Hadi. Hadi. Hadi parti. 305, 305 geç buraları. Aa. Ne haber kız? Öpüşelim mi? Neyse gel boşver daha sonra. Sana limuzin yakışır. Evet. Sana limuzin yakışır. Limuzin. Limuzin. Bak ne yazıyor? Limuzin. Evet. Ama dur, orada silah var. Orada silah var. Niye çıkmıyorsun sen oradan ya? Of. Aldım mı ben onu? Ben niye alamadım? Al. Ama sen öyle gelirsen olmaz. Ya bu kızın tipi de iğrenç ya. Şimdi neyse. Hadi. Hadi basıyoruz bebeğim. Ellerim üzerine olabilir mi? Tövbe. Çüş, hayvan, deve. Ne yapıyorsun lan sen? Olabilir. Azdın mı lan sen? Azgın köpek, pislik. Neyse çok konuştum galiba ben. Hadi yukarı ve limuzin. Ama bu da hiç hızlı gitmiyor ki.
Düt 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 düt. Çekilin. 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 Hadi. Görüşürüz yakışıklı. Ünlem işareti. Terbiyesiz. Hadi o tamamlandı, 100 dolar verdi. Albayın kızını götürüp 100 dolar mı veriyorsun? Allah Allah. Allah'ım ya. Hadi. Burada oyunu kaydedeceğim. Evet, burada oyunu kaydedeceğim. Gidelim oyunumuzu kaydedelim. Araba güzelmiş. Kalsın böyle. Oyunumuzu kaydedelim. Vice City'nin sokaklarını çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü çok geniş, rahat, özgür. Ama o araba. Aa, o araba çekil. No. Aa, Angel'a geçti. Neyse. Görüyor musun? Bak nasıl artist yapıyorum. Buraya park edeceğiz değil mi? Yani arabanın durması için buraya. Bakayım. Hayır. Buraya park edersek olmaz. GTA Vice City'nin multiplayer'ı de var aslında da. Bir kere oynadım, berbat bir şey arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Şu üzerimizdeki kıyafeti çıkarttım. Bu ne ya? Burada mıydı? Evet. Odam da güzelmiş ağacı aslında. Mahalle sokak falan gözüküyor. Hı. Bu arada tavsiye, eğer polis size takıldıysa üzerinizi değiştirin. O zaman polisler gidiyor. Bunun üzerine kaydediyorum. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu kaydediyoruz. Hiç hile kullanmadık, gördünüz değil mi? Bizde hile yok. Biz arabamız da burada. Oh ne güzel. Buna ver bir tane istiyorum. Ya bak bir tane ver ver yiyeceğim diyorum ben sana ya. Ne uzattım be. Neyse arkadaşlar. AgunZagun Game'den bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Başka ne kadar bekliyordum ta? Ne yaptı bu ya? Ben arabanın üzerine zıplayacaktım. Bu neresi bu? Neyse abartma. AgunZagun Game'den bu kadar. Başka bir videoda kadar. Başka bir videoda. Başka bir videoda. Ya benim konuşmam bozuldu ya. Benim konuşmam bozuldu. Vallahi billahi benim konuşmam bozuldu. Daha çok pratik yapmam lazım artık. Ben direkt videolarda oğlum hiç pratik yapmıyorum ki.
En baştan alacağım diyeceğim şimdi. Salla git şimdi. O zaman karışmasın. AgunZagun Game'dan bu kadar. Bu aralardan videoları paylaşabilirsiniz. Videoları. Bak videoları diyorum. Videoları. Videoyu demiyorum. Bak benim konuşmam ne kadar bozuk. Bu videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada yol kesik. Orada yol kesik, gitme oraya. Oha camı kırdık. Bu aralardan videoyu paylaşabilirsiniz. İstediğiniz yerde paylaşın arkadaşlar. Tabii ben bu videoyu atacağım. Acaba ne zaman? Bugün atarım diye düşünüyorum. Oo, Ponix. Bugün atarım diye düşünüyorum. Ay, bugün atarım diye düşünüyorum. Bana Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Twitter'dan ulaşabilirsiniz.